Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlerle Java derslerimizde buton click olayından bahsedeceğim. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bizim bir tane bu ta, e, formumuz zaten vardı. Bunu bir daha bir daha oluşturmak istemiyorum. Bunun için bir tane layout atacağım. Ben absolute layout olmasını istiyorum butonumu yerleştirmek için. Bir tane de buton atacağım. Butonumuzu biraz büyüttüm şöyle. Butonumuzu oluşturduktan sonra şuraya gelip ismini değiştirebiliriz. Buraya mesela tıkla yazalım. Şu yazı fontunu biraz büyütmek istersem şurada font ayarları mevcut. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Burada fontu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yani bilgisayarınızda olan fontlarla alakalı bir durum bu. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Şuradan mesela Amazon dersek bu biraz tuhaf oldu. Arial olsun, yani standart, hatta Arial bir biraz daha kalın olsun. Bold olsun diyorum ve size'ımız da on beş olsun. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir butonumuz geldi. Şimdi bu konuda ne yapacağız? Bizim bir tane butonumuz var ve butonumuza tıklanınca bir olay olmasını istiyoruz. Öncelikle şöyle çalıştıralım. Şöyle butonumuz geliyor. Buna tıkladığımız zaman bir olayın olmasını istiyorum. Bunu yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Form haline, yani bu tasarım bölümündeki buraya çift tıklarsanız sizin butonunuza şöyle bir şey ekliyor. Bunu tam araya eklediği için şu bölümü alıp butondan sonrasına eklemeniz biraz daha mantıklı olacaktır. Şu content'e ekliyor. Şurayı yaparsak bu şekilde olacak. Burada şöyle bir şey, olayımız var. Şu içeri, yani butonumuza bir tane listener ekliyorum. Burada gördüğünüz gibi add action listener diyor. Yani bir tane aksiyon var ve bunu dinle diyor ve aksiyon sınıfından yeni bir, yani isimsiz bir sınıf oluşturup burada sınıfı düzenliyor. Burada da metotları vermiş. Bu çalıştığı zaman ne olmasını istiyoruz? Ben geldim buraya btn nokta set text diyerek burada bir şey olmasını istiyorum. Merhaba yazmasını istiyorum. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi şu an butonumuz çalışıyor. Herhangi bir şey yok. Üzerine tıklayabiliyor. Buraya tıklarsam gördüğünüz gibi merhaba yazısı geldi. Bunu kapatırsam ve tekrardan çalıştıracak olsam gördüğünüz gibi normalde butonumuz üstünde bu şekilde bir yazı varken tıklayınca yazı değişiyor. Yani bir event ekleyebiliyorsunuz. Burada istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Daha birçok şey yapabilirsiniz burada. B T N nokta dedikten sonra burada istediğiniz birçok şey ekleyebiliyorsunuz. Burada ne yapalım başka? Background color'ını değiştirebiliyoruz. Yani arka plan rengini değiştirebiliyoruz. Color nokta red dersek yani kırmızı rengi olmasını istiyorum. Tabi bunu set background yapmamız lazım.
Şuraya gelip color nokta red olmasını istiyorum. Yani kırmızı rengine dönmesini istiyorum butonumun. Tıkladığım zaman şu an normal rengine tıklayınca gördüğünüz gibi arka plan rengini de değiştirebiliyorum. Yani burada birçok şey yapabilirsiniz. Tabi bu buton için geçerli değil. Butona tıkladığımız zaman başka şeylere değiştirebilirsiniz. Bu sadece benim butonla alakalı bir özelliğim. Yani şu an butonun üzerine çalıştığımız için sadece butonun üzerine özelliklerini değiştirebiliyorum. Mesela şuradaki set size'da değiştirebiliriz. Buraya gelip set title deyip title da ekleyebiliyoruz. Mesela yeni pencere yazısı diyelim. Yani buraya tıkladığımız zaman set title deyip şu içerisinde bulunduğumuz metodun, yani daha doğrusu formun ismini değiştirebileceğiz. Programımızı tekrar çalıştırdığımız zaman şurada gördüğünüz gibi pencere yazıyor. Buraya tıkladığım zaman ise yeni pencere yazısı diye bir şey geldi. Yani bunu da değiştirebiliyorsunuz. Bunun arka plan rengini de değiştirebiliriz. Yani tıkladığımız zaman set background dediğimiz zaman şuraya gelip color nokta burada mesela mavi olsun. Bunun rengini de mavi olmasını istersen programı çalıştırdığım zaman burada butona tıkladığım zaman şu geldi. Bunu tabi bunu eklemeyecektik. Şu şekilde bir şey yapmamız lazım. Get content pane özelliğini nokta set background color deyip color nokta blue dersek bu şekilde yani şu content pane'in rengini değiştirmemiz lazım. Demin pencerenin rengini değiştirmemiz lazım için hata verdik. Program çalışmana tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bizim içerisinde bulunduğumuz layout'un da rengini değiştirmiş olduk. Yani bunu istediğimiz gibi yapabiliriz. Burada mesela green vardı. Yeşil de yapabiliyorsunuz. Şu şekilde. Programımızı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Tıkladığım zaman bizim arka plan rengimizi değiştirdik, yazımızı değiştirdik, butonumuzun rengini ve yazısını değiştirebiliyoruz. Yani bir event ekleyip bu şekilde istediğinizi yapabiliyorsunuz. Eventlerde kullanımı bu şekilde. Daha birçok eventimiz var aslında. Burada bizim şu butonumuza tıklarsak görebileceğimiz eventler var. Nerede? Şuraya tıklarsak sadece eventleri görebilirsiniz. Burada aksiyon var. Mesela tıklanınca bir değişim olduğunda falan. Burada birçok eventimiz var. Mesela mouse'a tıklayınca vesaire şeyler ekleyebilirsiniz. Buna eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi burada yeniden mouse'la tıklandığı zaman yani şunun aynısından eklemiş oldu. Yani buradaki eventi bu sefer mouse eventi eklemiş oldu. Bu da dediğim gibi daha birçok event ekleyebiliyorsunuz. Eventlerimiz mevcut. Burada tıklanınca, geri kaldırınca mouse'un hareketleriyle alakalı yani birçok eventimiz var. Burada e, Şu şekilde bir tuşa bastığınız zaman veya da işte çalışacak eventleri ekleyebiliyorsunuz. Bir sürü eventimiz var. Bizimki genel bir event. Yani tıklandığı zaman çalışacak bir eventti. Burada ekleyeceğiniz eventleri şu butona tıklasanız bu eventleri gösteriyor. Buradan eventleri kontrol edebilirsiniz. Yani event dediğimiz şey Türkçe karşılığı olay. Yani bir olay olursa şunu yap derseniz bu şekilde çalışıyor. Tasarım kodlama nokta com adresinde güzel bir örnek mevcut. Burada event olayımızdan bahsediyor. Burada nasıl eklediğinden falan bahsediyor. Örnekleri ve açıklamaları mevcut. tutorialsfield nokta com adresinde yine bu Java'nın eventlerinden bahsediyor. Bunları da dediğim gibi birçok event var. Açıklaması falan da mevcut. devstack nokta com adresinde de Java'da yine eventlerle alakalı bölüm var. Burada tanıtım ve tasarımdan bahsediyor. Güzel bir ikon oluşturmuş. Ve burada developer nokta com adresinde yine Java'nın eventleriyle alakalı bir bölüm ve açıklama mevcut. Son olarak da javapoint nokta com adresinde yine eventlerimiz ve bunların açıklamaları mevcut. Bunları da inceleyebilirsiniz. Eventlerle alakalı konumuz bu kadardı. Yani bir olaydan sonra yapılmasını istediğiniz bir iş varsa bunu bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Kaynak kodlarımız bu şekilde, programımız da şu şekilde çalışıyor. Bir eventten sonra, yani bir olaydan sonra birçok şeyi aynı anda yaptırabiliyorsunuz. Yani tek tek yapmanız gerekmiyor. Bir istediğiniz bir olay varsa bunu aynı anda birçok şeyi yaptırabilirsiniz. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.